Size huzur yok. Emekçiye sahip çık. Kartal uyuma. Emekçiye sahip çık.
Bugün Kartal Belediyesi'nde grev kararımızı asıyoruz. Yolumuz açık olsun. Emekçiler olarak ülkemizde iktidarın her türlü baskı ve kuşatması altında yaşamak için direndiği zor günlerden geçiyoruz. Bir yandan ekonomik kriz, bir yandan kadınlara, çocuklara yönelik artan şiddet sarmalı, bir yandan da demokratik hak ve özgürlüklerimizin kısıtlandığı karanlık bir dönemden geçiyoruz. Artan hayat pahalılığı karşısında yaşamaya, evimizi geçindirmeye çalışıyoruz. Bu zorluklar altında ellerinden gelse aldığımız nefesten ve bile vergi alacak bir iktidarla karşı karşıyayız. İktidarın belediyelere yaşattığı ekonomik kıskancın da farkındayız. Ancak açıklanan enflasyon rakamlarının gerçeğini yansıtmadığını da biliyoruz. Oranlar açıklananın çok daha üzerinde. Her geçen gün ücretlerimiz eriyor, geçinmek her geçen gün daha zorlaşıyor. Bu koşullar altında emekçilerin insanca yaşamak için ücret talepleri görmezden gelinemez.
Bize ekmek yoksa size huzur yok. Bize ekmek yoksa size huzur yok.
Ücretlerimizin mesaiye muhtaç kalmayacak şekilde arttırmak, geçim sıkıntısı çekmeden, gelecek endişesi yaşamadan insanca yaşama yetecek bir düzeye yükseltmek istiyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu isteklerimizin çözüm yolu ise iyi bir toplu iş sözleşmesiyle mümkün iken bugün geldiğimiz noktada bu ne yazık ki Kartal Belediyesi yönetimi tarafından sağlanamamıştır. 28.05.2024 tarihinde başlayan toplu sözleşme görüşmelerimizden bugüne toplamda 7 oturum gerçekleştirildi. Sadece bir kere ücret teklifi verildi ve maalesef bize verilen teklif oranı %15'te kaldı. Mücadelemiz iş ve emek mücadelesidir. İsteğimiz insanca yaşamaktır.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.